İnanmayacaksınız ama bugün Azerbaycan'da son günümüz ve biz ne yapıyoruz? Yine yemek peşine düştük ve bölgenin en lokal, en keyifli yerindeyiz. Kesinlikle burası. Aynen öyle Emel'cim. <laughs> O yüzden <laughs> bir manatçı ya.
Nereye geldik?
Her şey bir manat.
Gidelim yemek yiyelim, burada ne yiyeceğiz Ali kardeşim benim ya, parası neyse verelim.
Öyle değil. Halkın arasına karışmamız gerekiyor.
Kahvaltı yapalım.
İşte sizin en büyük probleminiz bu. Halkın arasına karışmadınız.
Bence yanlış düşünüyorsun.
<laughs> Neyse. Anlayan anladı.
Halkları kurtaran mazlumun sesinin bittiği noktadayız.
Tamam. Neden bahsettiğimi siz anladınız ama ben bir solcu olarak onun böyle olmadığını düşünüyorum.
Ben ne sağcıyım ne solcuyum diyorum. Kardeşim diyorum. Devletçiyim.
Tamam, bunu kapatıyoruz bu konuyu burada.
Devlet payidar.
Şimdi biz hemen e, size fiyatları gösteriyoruz.
Buralarla alakalı değil bizim. Ali ne yiyeceğiz başkanım burada?
Ne istiyorsanız açın, herkes istediğini alıyor.
Neresi açık?
Bence çok güzeller ya. Bir problem yok.
Beğenmedin mi?
Yani her şey neredeyse bir manat, hatta daha düşük fiyatlar var, gözleme var, kitap var. Aa, bence okey ya, çocuklar bugün de böyle olsun.
Burası başka bir yer olabilir mi?
Yo yo aynı yer.
Çay içeriz.
Yukarı gel gel.
Hadi arkadaşlar bugün
Bir manatlık yerde ne bekliyorsun hadi? Bir manatlık yerde ne bekliyorsun başkanım? Bir manat her şey.
bence güzel çocuklar.
Yerler dediğimizde yok.
Hadi oturalım burada işte, nereye gidiyorsunuz? Sayısında.
Otlu mu? İki tane de otlu alalım. İki tane şekerli, bir de şekersiz.
Bu çiğ börek gibi bir şey yani.
Evet evet.
İki tane otlu,
Evet.
Ha, otun dışında ondan iki tane daha alalım. Evet, bunlar güzel gözleme, diğerleri gibi değil yani.
İki tane daha alayım.
otuzdan dört tane.
Bir tane daha.
Otlu değil, diğerinden alalım abi onu da. Hamza'nın dediği şeyi bulamadım ya.
Fazla dediği şey de söyleyeyim. İki tane de tatlı pişir.
Tamam, başka?
Ne? Kartoflu, kartof.
Anlat o günlerimizi. Eskiden bir liraya poğaça alırdın ülkende. beş liraya zengindin.
İlkokula, ilkokula gittiğim zamanlarda Huzur Pastanesi'ne sabah giderken dokuz tane poğaça alırdım.
Bir de bir şekerli, bir tane sade.
Tam sıcak çıkıyor.
Abla sana diyor.
İki şekerli, bir de sade.
Ay, ay. Bir tane daha bulmuş. Başka bu aşılardan söylemek istediğim bir şey var mı?
Var hayatım, seçici, şunlardan alalım biraz da.
He, he. Bunları hesaplayalım.
Yok, bunu devam edelim. Bundan alalım.
Kitaplar.
İki tane alalım, paylaştırırız.
Bırakımı gecelemedim, olmuyor.
Abla çok şık. Ee, bundan alabiliriz iki tane. Bir tane de açma alacağız. O başka mı bunlardan?
Yok, bu aynı.
İsterseniz değişebilir.
Sıcaksa abla değişelim ya.
Ha, ha, bir tane, bir tane de açma.
Bak sıcakmış. Güzelce yiyelim bugünlük. Tamam. Bence okeyiz. Hı hı, aynen. Ondan dört, üç tane ver abla sen bize. Bir tane daha ekle sen. Sıcak kısmı yenir o. Tamam.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Aa, burada mı? Şey, çaylarla ödesek olur mu arkaya? Sen bunu hesapla.
Ha, çay da bana ödeyeceksin
Evet.
Ha, tamam.
zaten. Hepsi bir ödenir.
Hı hı, tamam.
Kaç kişi?
on dört manat abi.
Tamam.
Sekiz çayla beraber.
Sekiz tane de çay.
Sekizde çaynik vermeyecek.
Büyük.
Ha,
Evet, büyük.
Büyük bardaklar.
onunla beraber. Ha.
Değil mi? Büyük bardaklar.
Bura.
Emel, yeni bir şey keşfettin.
Arkadaşlar.
İçinden reçeller çıkıyor.
Bu ne ya? Sizin beyniniz bu kadar.
O.
Cevap yok. Alabilir miyim?
Emel hep hasta mı kalsaydı ya sessiz sedasız?
Abla bunun ismi ne?
Yok.
Elma reçeliymiş.
Ne?
Elma reçeli.
Bayağı lubunya bu ha.
Vallahi
Marmelat gibi bir şey yapmışlar.
şundan hemen ağzımıza bir tane patlatalım.
İçine dolgu olarak sıkmışlar ve pişirmişler.
Öleceğim açlıktan. Ve tabii ki Azeri çayımız.
Yani ben bunu yerim. Azar çağırdı.
<laughs>
Azar, azar. Arkadaşlar.
Benim evde bir yıldır Azerbaycan çayı var.
Ay, o kişiden ben değişiyorum.
Şaşırdık. Çok şaşırdık.
Allah aşkına. Evet ya, soğuk.
Isıtabiliriz ama bence evimizin çok yakınında böyle bir yer bulmamız güzel oldu. Eminönü'nde sanki bir hanın içerisindeyiz yani, öyle bir hissiyatla. Toplam gördünüz yani toplam ne kadar ödedik ya? on dört manata kahvaltı. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Ödendi. Bu bedel de ödendi. Ama ne olacak, o kadar crossfitler bilmem neler hep yalan oldu. Yapacak bir şey var mı? Yok. Tadını çıkarmaya devam ediyoruz. Azerbaycan'da son gün, şimdi artık ören yerlerini görme zamanı. Çünkü arkadaşlarımız yeteri kadar ören yerlerini bize gösterecekler bugün inşallah.
Azerbaycan bayrağını.
Bugün nereye gidiyoruz?
Yüksel, bugün ne yapıyoruz? Bize bir özet geçer misin?
Bugün birazdan Şehitler Hiyabanı ve Alev Kulelerine gideceğiz. Oradan da hemen Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ni görüp bu arkadaşları Azerbaycan'dan şutluyoruz.
Yani aslında iyiydik, hoştuk.
Bir dahaki rota nere? Bir dahaki rota.
Bir sorun da yaşamadık ama neden bizi şutlamak istiyor anlamadım yani.
Ali Bey, bir dahaki rotamız neresi?
Üç günden fazla
Bir dahaki rotamız neresi?
Ee, kısmetse Zanzibar planlayacağız.
üç günden fazla katlanamıyorum ya. İnsan sevgisi.
Neyse, gayet başarılı bir organizasyona devam ediyoruz.
Bu sefer kavga ettik mi? Etmedik.
Hiç etmedik.
Allah'a şükürler olsun. Yok. Kimse kimseye madilenmedi.
Bu Emel'i duymuyorsunuz. Umarım ses gitmemiştir. Ee, biz ören yerlerine yavaş yavaş gidiyoruz.
Bizden aldı ya. Şimdi sizi nereye götürüyoruz?
Güzel bir alev kuleleri.
Yani makul bir gidilsin.
Fünikülere bineceğiz. Fünikülerle alev kulelerine çıkacağız. Ee, orada
Dün biz bu rotayı yapmıştık halbuki ama
dün e, pazar şeymiş galiba söylediler.
Halı Müzesi'ni de gezemedik ama arkadaşlarımız sağ olsun bizim Türk halılarına ne gerek var deyip içeri girmemize engel oldular. Ama şimdi tam size göstereceğimiz manzaranın oradayız. Alev Kulelerine doğru ilerliyoruz. Bakın böyle bir yer.
Varmış. Orada ısınan Alev Kültür Merkezi'ne gittiğimiz bir yer, burada bir yerde. Orayı da göreceğiz. Çantalarımızı alacağız. İstanbul'a doğru dönüş yoluna geçeceğiz.
Dün geldiğimiz ama kapalı olan teleferik bugün açık. Şimdi bir brief alalım. Neredeyiz, ne yapıyoruz? Aa, yine kapalı.
Şansımıza ya.
İki dakikaya alacağız herhalde, yanlış anlamadıysam.
Sen yanlış anladıysan biz hiçbir şey anlamamışız.
Bunları çekmiyorsun.
Ee, yaklaşık iki ladese girdik ve ilk kaybeden yine Bedir oldu. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
Yani iyilik damarlarımı kullanıyorsun ha. Bana ızdırap yapıyorsun. Bak böyle bir acın durum var. Şunu az bir iki dakika bir tut diyorsun. Bir alıyorum ben o zaman lades de düşebilirim.
Hayır.
Efendim canım, hiç fark etmez. Önce yok iyiyim.
Bu taraf çünkü, bu taraf çünkü manzara.
Gidiyoruz.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir manat verip finikülere bindik. Sahilden Şehitler Hiyabanı'na, Alev Kule'nin olduğu yere Gederige.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke.
bin dokuz yüz on sekiz yılında Enver Paşa önderliğinde Kafkas İslam Ordusu kuruldu. Çünkü Ruslar ve Ermeniler Azerbaycan'daki Azerbaycanlılara nedir bu? Neydi ya?
Patlayan
Soykırım.
Ha, soykırım.
Soykırım.
Soykırım yapmaya başlayınca Azerbaycan Türklerine yine yedi cephede e, şey savaşta olan Osmanlı Devleti yardım gönderiyor. Kafkas. Bu az önce arada çalan Laleler şarkısı da o Kafkas İslam Ordusu'nu uzaktan izleyen Azerbaycanlıların Fesli Türk askerlerini e, Lale Bahçesi'ne benzetmelerinden dolayı ortaya çıkan bir şey. Burada da o gün e, Kafkas İslam Ordusu'na katılan askerlerin isimleri var. Nereden geldikleri, kim oldukları. Azerbaycanlılar ilk bu sebepten çok Karabağ muhaberler. Ama sevmek hiçbir zaman bu kadar yakın olmamıştık. Bu kadar birbirimizi sev. Bilinen dört bin yıl tarihimiz var. dört bin yıllık tarihinin hemen her devrinde en az üç dört tane bir Türk ve bunlar hepsi birbiriyle savaşıyorlar. Yani birbirlerini öldürmekten bir şey yapamamışlar diyebiliriz. Yani en son Osmanlı Safevi'ye kadar bu sürdü.
Beylik kompleksi hepimizde var ya, bizde bile var. Bizim D N A'mızda var. Bir Türk padişah olmak için dünyaya gelebilir diyebiliriz yani. Çünkü herkes padişah olmak istiyor. Kimse demiyor ki bu benim karakterime uygun değil demiyor. Ben benim eğitimim buna uygun değil demez. Ha ben padişah mı olur, hadi olayım. Vahdettin gibi mesela.
Yüksel bu tarz açıklamalara sinirleniyor. <laughs> Biraz yani haklısın. Diyecek bir şey yok.
Tarih bilen bir de, tarih bilen biri otomatikman Türk milliyetçisi olur. Olmak zorunda. O zaman hiçbir şey anlamamış demektir. Eğer olmuyorsa, eğer bunu hissetmiyorsa. Mecbur olmak zorundasın. Çünkü yaşadığın şeyler akla hayale gelecek şeyler değil. İnsanların bin yılda yaşadığını sen üç beş ayda yaşıyorsun. Ve nasıl hala Türk? Dünyanın en açık milletiyiz. O yüzden içimizde yüzlerce farklı insanlar yaşıyor. Ve biz farklı olanı daha çok severiz. Yabancı olan bizim için daha değerlidir. O yüzden misafirperver.
O zaman teşekkürler.
Beyza sen çektin.
Yüksel, neredeyiz?
De Karabağ şehitlerinin olduğu kısım. Sağ tarafın isimlerin yer aldığı, burası da Karabağ şehitliği ve Hocalı katliamının olduğu şehit. Hocalı katliamı ne? Tam tarihini hatırlamıyorum. Yıllarda Ermeni silah, silahsız, savunmasız katlettiler de bulunamadı. Yani altmışa yakın hatırladı ve kayıp. Hala kayıp. Onların anısına burada anıtları var.
Gözü gözü çek çek çek.
Adam geneli heyecanlı bence demek ki.
Abi ben sana söylese söylememişim.
Bana açıklama bana açıklama, bana açıklama yapma.
Arkadaş
Biz
Açıklamayı resmi olarak yaparız. Bu haksızlığı bedeli olacaksa.
Değil mi yani şimdi yapıyor muyuz?
Arkadaşım ben değil bir başkası da olsa, senin kendi vatandaşın da olsa kimse bu şekilde davranamaz.
Ben nasıl davrandım?
Nasıl davrandın? Var mı burada kamera?
Çünkü gördüm, ha gördüm abi ben.
Burada kamera var mı?
Abi gördüm ya
Arkadaşım burada kamera var mı?
Bağırmıyorum.
Burada kamera var mı?
Kamera Kamera.
Dediğini de anlamıyorum. Nereye çekiyor?
Her yere.
Tamam. Ses kaydı oluyor mu?
Bilmiyorum.
Aç arabanın başına koyabilirsin. Aç.
Ses kaydı yok.
Vatan diye bir şey var.
Abi geldim hele.
Yaptığın ettiğin şeyler.
Geldim hele özür danışır.
Sen burada Türklere bu şekilde mi davranıyorsun?
Türklerle nasıl davranıyorum?
Böyle mi davranıyorsun? Keşkerim dersin.
Keşke herkesi serdi O size kaba mı söylüyorsun?
Ha, keşkerim denir. Nasıl denir? Nasıl denir? Söyle, söylediğin değil problem.
Bizler herkes içeriye.
Senin bilişinde. Ne söylediğini anla, bir şey anlamı yok.
Benim bir işim bir şey yok.
Sen kötü niyetli söylüyorsun. Üstüne de siktir dedin. Bütün herkes inkar etsin de benim kulaklarım duydu.
Abi ben söğüş söymürəm.
İnsanlara bu terbiyesizliği yapamazsın.
Abi ben söğüş söymürəm.
Kendi insanın da olsa bu terbiyesizliği yapamazsın.
Şimdi tramvay var mı yok mu?
Ben buna
Abi ben söğüş söymürəm.
Bizi bilerek almadılar biliyorsunuz ki.
saldırı yaparım. Edersin. Ediyorsun yani.
Abi ben söğüş söymürəm.
Tamam, demenin bir faydası yok.
Özür dilerim. Farkı yok da işinize
Ben özür kabul etmiyorum. Sevmem özür falan. Bir şey yaptıysam onun cezası olmaz. Nasıl yapar? Yok sağ ol. Böyle anladım. Bilmiyorum. Ben anlatayım da görmedim.
Ya park bahçe dolaşıyoruz. Gerçekten. Ama emekçi kardeşim bak göster.
Bakü dutu.
Bakın <laughs> herkesin lehçesi, aksanı, her şey şaştı yani.
Dutu. Yani yemeden dönmeyin.
Ver bakayım, ver bakayım.
Yemeden dönmüyorsun.
Çok güzelmiş.
Üç tane tatlı, bir tane ekşi koydum arasına. Dengelensin diye.
Güzel. Ellerim mahvoldu.
Ben bunu su zannettim, gazlı suymuş. Ben neyle yıkayacağım elimi?
Gazlı suyla yıka.
Gazlı su şey yapmaz mı? Kontrol yapmaz mı? Yani elim tatlı kalmaz mı? Bakü şunu gazlı suyu yemeden dönmeyin.
Böyle bir rüyada görmedim yani. Neyse. Az önce izlediğiniz görüntülerde Yüksel e, müzenin çalışanıyla modellik yaptıktan sonra şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bir müze göreceğiz. Arkasından da kısmetse yola doğru çıkacağız. Ve şehri bir de metro ile dolaşacağız galiba, değil mi?
O zaman bunu alalım.
Kaç manatmış? Ne yapıyorsunuz?
Kıymeti iki manat.
Tabii ki ona vereceğiz. Sonra da yükleme mi yapacağız?
Meblağ, bunu nasıl yazacağız? Dahil edilen meblağ nasıl olacak? Zahmet olsa pulumuzu dahil edin. Ne, nereden dahil ediyor?
Ama parayı yükleyeceğiz buraya. Bak bir para koy diyor.
Ha, parayı koyuyor.
Ama paramız yok bizim. Para ver bize.
Kart.
Kart yok mu? Bu çıkarmadınız mı kart?
Ha.
Resim yok.
Arayalım mı Mehmet? Ben arayayım.
Geçen gün şu haber oldu, buralara kapattı diye.
Niye?
E, adamlar bozuk parayla almak istiyordu.
Niye haber olduğunu anlamadım.
Millet gepiklerle biniyor, elli gepik bu. Biz diyor niye çok para yüklemek zorundayız?
Şeyi göstersene, bir kişi kaç paraya gidiyoruz? Aa sıfır elli diyor.
elli geç.
Sıfır elli kaç yapıyor? Yani yirmi iki, on dört lira. Yani temizlik falan. Yani
Çabuk çabuk koşun koşun koşun.
Sonra bilseydik ki Emel niye buraya bindin? Bunları burada kaldı.
Nerimanov'da gideceğiz.
Nereye gidiyoruz? Neredeyiz?
Nerimanov'dan beş yüz metreymiş.
Hı. Biz şu an neredeyiz?
İçeride. Sahil de bizim evin önü. Kaldığımız evin önü.
Okey. Şimdi birazdan duyacağınız anonsu dinletmek için kayıttayız. Peki öyle demedi.
Nerede?
Nömre yirmi sekiz şeyin adı. Nömre yirmi sekiz.
Kapılar bağlanır demedi. Şu an bizi duyamıyor olabilirsiniz. Biraz eski.
Borcun kalmadı.
Ama iki manat mı?
Allah'a
Burada sıfır beş manata ulaşım var.
İstasyonun adı ne baksana.
Naz, burası.
Burası burası.
<laughs> Ne istasyon ismi?
Neriman Nerimanov istasyonu.
O zaman gidelim.
Evet evet.
Neriman?
Nerimanov.
Çok önemli biri o.
Evet.
Çıkınca anlatayım.
Allah rahmet eylesin. Kolay gelsin.
Atam
Atatürk'te beş yüz kilo altın
Evet.
Evet.
Atatürk demek ulaşan Azerbaycan'ın milyoneri, petrol milyoneri.
Anlat bakayım.
Atatürk Azerbaycan'dan Kurtuluş Savaşı'na e, finanse etmek için Kurtuluş Savaşı'na Azerbaycan'dan yardım istiyor. Variller, trenler dolusu petrol, petrol yağları, gazlar, gaz yağları her şeyi gönderiyor. Sovyetlerden izin alıp da beş yüz kilo e, altın gönderiyor. İzin almak zorunda çünkü Sovyetler orayı işgal etmişler.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Neriman Neriman gelip diyor ki kardeş kardeşe el uzadar, borç vermez diyor. Orayı da geri alıyor.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Ee, dedin ya petrol zengini. Burada e,
on dokuz
tamam çıkıyor da bu kadın petrol devletin malı değil mi?
Kadın değil o, erkek.
Neriman ya ismi Neriman.
Onda erkek ismi.
Aa, Neriman erkekmiş bu arada.
Yemin et, bizim ülkedeki tüm Nerimanlar
Tamam.
Ya adam değerli bir saçmalama.
sıkıntıya girer.
Tamam peki ben sorun başka.
Yüksek sesle konuşuyorsun.
Ben ciddi bir şey söylüyorum.
Bir dakika anlıyorum ben. Söyle.
Şimdi dedin ya petrol zengini. Burada petrol devleti, devletin değil mi? Yani özel petrol olan insanlar var mı ki?
O zaman kişiler kuyu açtırıp şey yapmış.
Ha, kişiler kuyu açtırabiliyor.
Sonradan devlet oluyor tabii.
Ha, o zaman
Çünkü değeri bilinmiyor ki.
anladım. O yüzden
Ha, petrolün değerini biliyorlar. Evet.
şahsi parası veriyor.
Hangi? Ön yüzü bu. Burada yan var.
Metrodan yaklaşık bir on on beş dakika yürüme mesafesinin ardından geldik. Biraz böyle sarsıldık ama başardık.
Alerji oldum. Nerede alerji var? Gözlüğümü almayı unutmuşum. Bir sürü tane
Ama kadar Haydar Aliyev Kültür Merkezi.
Neredeyiz Yüksel?
Bu dünyanın en ünlü mimarı e, Zahya Zahya neydi?
Mamodova.
Yok, Zahya diye biri var. Söylerim. E, Haydar Aliyev'in imzası bu. Gökyüzünden bakın.
Aa, şok.
Aydınlanmaya bak.
Ha, halk şokta.
Ay çok güzel.
Gökyüzünden bakınca Haydar Ali'nin imzasıymış burası aslında.
Yani değişik.
Yanlış yönlendirdiler.
<laughs>
Bu yan taraftan gir.
Hayır buradan dediler.
Bu yol bitince hemen
İçine girmeyecek.
Gireceğiz ya, dünyanın en büyük mimarı yapmış.
saygı var dedik ya.
Gidelim yani.
Niye geldik ya?
Ben en çok burayı görmek istiyorum. Bak orada bir şey var.
Biraz zorlu bir macera oldu ama başardık. Ama taksiyle gelmenizi ben tavsiye ederim. Ama şehrin dokusunu hissetmek istiyorsanız metro ile de gelebilirsiniz. Bana kalırsa dışarıdan fotoğraf çekilmek için değil, özellikle içeriye girmenizi tavsiye edeceğim bir noktadayız. Haydar Aliyev Sanat Merkezi'nin içerisindeyiz ve benim favorim galiba bu. Bayıldım. Muhteşem ya. Böyle bir keyif yok. Otur akşama kadar izle.
Gece vakti görüşmürüp ayrı düşüp yollarımız. Belki biz başa düşmürüp görüşüp heyallarımız. Geri dönmedin gayda, biraz insafa gelmedin. Ahı bir bir bir, ahı bir olaydık bir olaydık.
<laughs> Okey.
Evet, devam et. Söyle Ali.
Bin euro bahşiş veriyor. Gecede kazanıp Şimdi bana ne misin ha?
bin euro.
Canım. Burası burada adabı.
Ben de düşündüm.
Kayıttayım.
Evet, yirmi dakika müze turu yapacağım deyip gelip buraya kahve içiyorlar. Teşekkürler.
Bir de sizi zaten bek.
Şşş, konu kapanmış.
Ee, şimdi artık uçak vaktimize belki üç saat kaldı. Emel'in istediği lüks bir restoranda harika pizzalarımızı yiyip,
Abart.
Sokak restoranı.
Emel'in istediği lokal bir lezzetle, <laughs> neydi?
Abart.
Emel'in istediği güzel bir yerde karnımızı doyuracağız.
Daha halktan.
Ardından yola düşek mi diyelim, ne diyelim?
Daha halktan daha sıcak. Teşekkür.
Pardon, pardon.
Evdeki cini alsaydınız artık.
Al işte bir de.
Tamam tamam kafam geldi.
Gidiyoruz. Bir.
Aynen. Dur sohbet ediyoruz. Aynen şarkı.
Çori çori görse, görse, çori çori görse.
Hangisi? Çakalası. Çike çike.
Ee, ve bizim pazarlık aşamamız burada başlıyor. Şimdi otele, daha doğrusu aldığımız eve gitmek için bakalım.
Hadi.
Evet, bu kırmızı araçlarla otuz manat ama biz Vito ile şu anda yirmi manata merkeze doğru gidiyoruz.
İçeride şöyle oturayım ya.
Ha, dört nəfər bir biz beş dəqiqə çatırıq.
Al.
Əyləş burada.
Yes!
Değil mi?
Ya dur ben oraya oturacağım.
Ben de buralar yok.
Öyle değil öyle.
Evet, evet.
Almam lazım.
Ay Yüksel nereye geldi? Doğru mu gidiyoruz anne?
Evimizin olduğu yer. Bak.
Tamam anne.
Aa bak oranın arkasından geçmiştik.
Evet, evet anne.
Şimdi arabayı bu sağlarda bir yerde bu yer bulup koymamız lazım.
Doğru anne.
E, numarasını aldın, arar gelirsin.
Koyalım anne.
Adam gitsin nereye bırak bırakıyorsun.
Ne zaman yemek yiyeceğiz anne?
Tamam.
Kuşap'a gidelim anne.
Akşam da yemek yiyelim anne.
Bizim ev şurası. Az ileride bak. Aa, buraya koyabilirsin ben.
Heh, tamam.
Bakayım be.
Maşınlar.
Taksi bekliyor. Son on dakika şehrin merkezinde. Maalesef böyle çok da yöresel bir yer bulamadık ama Malalo'nun Yüksel'in önerisiyle tabii ki Bakü'de bir baklava denemeden de yola çıkmayacaktık. Hemen hızlıca bir deneyelim. Görsellikte şöyle çok kuru gözüküyor ama
Bizim baklavalar gibi değil.
en azından şerbet falan yok. Belki bizim baklavalara göre daha çok tercih edebilirim. Yüksel bunu nasıl beğenmedin ya? Bir de cevizli deniyoruz. Yüksel deli misin ya? Bu gayet güzel yani.
Bence güzel, sevdim.
Hmm, on vereceğim abi. Kimse beni tutamaz yani. Bence çok Yahu buranın şartlarına göre gayet iyi bence.
on verilmez. on. Cevizliğe bakacağım şimdi. Gozlu. Cevize goz diyorlar.
Bunları da şey bırakalım. Emel'le neyse onu muyuz? Geliyoruz. Bekleyin bizi.
Denemediğim almıştım. Bunu da denedik ayaküstü. Bu da bizi. Bu, yani genel anlamda sevmediğimiz bir şey çok nadir oldu.
Bence Bakü. Hadi verme on. Hadi verme on.
Bak çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar yanlış yapmışız. Gerçekten yanı başımızda vizesiz gelebileceğimiz çok insanları da çok iyi. Kardeşlerimize selam olsun. Bence muhteşem bir deneyim. Performans, fiyat dengesi açısından on üzerinden on.
Evet, evet.
O yüzden bekliyoruz. Biz şimdi havalimanına doğru yola çıkıyoruz.
Şehirde gezmek de keyifli. Yani her açıdan keyifli. İçmesi, gezmesi, mimarisi, insanların size olan yaklaşımı. Ben bu kadar para ettiği bir yer görmedim yani.
Yani özellikle ailemi de aynı şekilde buraya getirmeyi çok istiyorum. Vize problemi nedeniyle eğer ailenizi yurt dışına götüremiyorsanız, bir seyahat düşünüyorsanız Bakü bu anlamda size Avrupa tadında muhteşem deneyimler yaşatacak olan bir yer.
Evet.
O yüzden şimdilik biz ayrılıyoruz. Başka bir seyahatte görüşmek üzere. Bu grupla da ayrı bir veda videosu yaparız zaten.
Vakitler harcamış.
Yükselin.
Emel Hatun da hem cevizli hem de fıstıklıya puan veriyor.
Teşekkür ediyoruz. Aşkım Kardeşler
Bizimki gibi böyle şeyli böyle şey değil. Biraz daha kuru ama.
Şerbet çok akışkan değil ama
Hadi hadi bin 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 bin.
Şekerli biraz. Yedi.
vah yani.
Ne oluyor ya?
Yüksel, dene, Yüksel denemiştim de ya.
Hayır.
Ama bir daha yer miyim?
Denemek isteyen varsa denesin çocuklar.
Evet. Arkadaşlar bir gezinin daha sonuna geldik.
Sonra çık gel. Sonra çık gel.
Bu gezi...
Bu kapanışı beraber yapacağız. Sana bırakmam.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Ee, ama güzel bir Bakü seyahatiydi.
Aa, ya gidiyoruz.
Ay. Ay.
Sana emanet buralar Yüksel'cim.
Tamam hayatım. Patronu beniz. Haydi.
Hadi bay.
Hadi iyi yolculuklar. Hadi gel.
Allah'a emanet.
Oy.
Kapıyı bağlayıver kapıyı. Kapıyı bağlayıver.
Beyler şu baklavaların
Gidiyor gel.
Yok canım sağ ol.
tadına baksana.
Ben
Çok tatlı.
Bir baksanıza.
şekerim var benim.
Ben çok beğendim.
Aşırı tatlı.
Bence bizim baklavadan daha lezzetli kesinlikle.
Bence, bence o kadar değil de.
Dayı buyur.
Hayır.
O kadar.
yirmi,
Kesinlikle
Ve
yirmi, kırk,
bizimki.
ben şerbetten hoşlanmadığım için benim için çok makul abi.
elli. Sağ ol. Sen de sağ ol. Hadi.
Şerbet yok ama şeker oranı yüksek.
Şekeri, şeker.
Ağzıma geldi yani.
Kız bunu bir dakika boş bırakmaya gelmiyor seni de. Kız ne zaman aldın?
Ve Bakü seyahatimiz artık bitti. Bir dahaki seyahatimizin ne olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Biz planlamaya devam edeceğiz. Her şey mükemmeldi. Var mı beğenmeyen?
Takip edip beğeni atmayı.
Yorum yapmayı unutmuyoruz.
O zaman şimdilik Bakü'den selamlar. Görüşmek üzere.